Hey, selam. Minecraft sürekli güncellenen bir oyun. Ama bu güncellemeler bazen iyi olmayabiliyor. Geçen sene bu olayı bir on dokuz bir güncellemesiyle yaşadık mesela. Bugün ise Minecraft'taki en kötü beş güncellemeyi sizlere göstereceğim. Like attıysanız hemen videoya geçelim. Evet, yanlış görmediniz. beşinci sırada bir on iki iki sürüm var. bir on iki iki sürümü aslında pek kötü bir güncelleme değil, yani hataları falan düzeltiyor. Ama bu Java sürümünün orijinallikten çıkmasıyla alakalı. Oyunun logosuna bakın. Minecraft Java Edition yazıyor. Bu eskiden yoktu ve bir on iki sürümünde geldi. E yani ne var bunda diyebilirsiniz. Bedrock'ta da Bedrock Edition yazıyordu. Ki tam bu aralarda Bedrock Edition'daki Bedrock Edition logosunu da kaldırdılar ve sadece Minecraft yazısı kaldı. Ve bayağıdır da zaten Mojang'ın Java'dan kurtulmaya çalıştığını düşünürsek bu teori doğrulanmış oluyor. Tabi eğer ki Bedrock'ın altında da Bedrock Edition yazısı kalsaydı tamam, yani sıkıntı olmazdı. İkisini de eşitlemeye çalışıyorlar derdik ama Bedrock'tan niye kaldırıldı? bir on güncellemesi yapımı en kısa süren güncelleme. Yani snapshotların başlamasından bitişi arasında iki hafta ve ilk snapshotla sürümün yayımı arasında üç hafta var. Gayet kısa. Ve bu güncellemede kemik bloğu, magma bloğu, husk ve stray eklediler. Aynı zamanda kutup ayısı da oyuna eklendi. Ve güncelleme zaten küçük ve çoğu kitle tarafından beğenilmiyor. bir yedi, bir sekiz ve bir dokuz gibi devasa güncellemelerin ardından bu kadar küçük bir güncelleme yapmaları biraz saçma olmuş. Ama insanları çileden çıkaran asıl şey bu değil. Çoğu kişi oto zıplamayı sevmiyor ve her girdiğinde de oto zıplamayı kapatmayı tercih ediyor. Peki oto zıplamanın bir on sürümünde geldiğini söylesem? Yani bir sekiz, bir dokuz gibi sürümlerde oynadığınızda otojump diye bir şey olmayacak. Ama çoğu kişi otojump'tan nefret ettiği için bir on sürümünü buraya eklemeye karar verdi. O kadar çok nefret aldı ki o güne kadarki en sevilmeyen Minecraft sürümü olabilir. Tabi bu durum şu anda değişti ama genel olarak yine bir dokuz hala sevilmiyor. Bunun tek bir sebebi var. Savaş değişiklikleri. Oyuna kalkan eklendi ve çift el taktiği eklendi. Aynı zamanda sınırsız vurma gitti. Bunun yerine artık vuruş süresi oyuna eklendi. Artık devamlı vurduğunuzda normal bir şekilde hasar veremeyeceksiniz. Ve kritik atmada oyuna eklendi. Bu P V P'lerde daha çok fark ediliyor. Siz ard arda vurduğunuzda mesela yedi vuran kılıcınız mesela ikiye üç falan vurmaya başlıyor. Gittikçe azalıyor. Ki bu yüzden CraftRise ve Soyun Oyuncu gibi birçok P V P içeren Bedwars ve Skywars içeren serverlar bu sebepten ötürü bir sekiz dokuzda kalıyor. bir dokuzun çıkmadan önceki son sürümü. Bu sürümde kalkanlar yok ve sınırsız bir şekilde vurabiliyorsunuz. Ve çoğu insan bir sekiz sürümünü görmese bile yine bir sekiz taktikleriyle saldırmaya devam ediyor.
Hatta sırf bu sürüm o kadar nefret aldığı için bir on dört üç sürümünden bir on altı sürümüne kadar Combat Test snapshotlar yayınlandı. Yani savaş güncellemesi testleri. Bu sürümde Notch'la alakalı çoğu açılış metni kaldırılıyor. Yani oyunun gerçek yapımcısının Notch'u oyundan silmeye, adını silmeye çalışıyorlar. Microsoft Notch'u oyunda istemiyor. Ve bu yüzden bir sekiz beş güncellemesiyle oyundaki Notch'la alakalı bütün açılış metinleri kaldırılıyor. Tabi hepsi değil ama birçok kaldırılıyor. Tabi bir sekiz beş sürümünden önce girerseniz gene bu açılış metinlerini görebilirsiniz. Ama şu an oyunda yoklar ve oyun bayağı bir gelişti. Oyunun asıl yapımcısını oyun bu kadar gelişmişken göremiyoruz ve bunun tek suçlusu bir sekiz beş sürümü. Tabi birçoğunuz bunu bilmiyor ama yine de bu listeye koymak istedim. İkinci sıraya koymak istedim. Çünkü birinci sıraya kimse yaklaşamaz. Bu sürümde oyuna insanların, kötü kişilerin hesaplarını banlatabilme olayı eklendi. Yani chat reporting eklendi. İyi bir şey değil gözükebilir ama bu özelliğin çok fazla açığı var. Yani insanlar sizin hesabınızı öyle bir gösterirler ki hesabınızın banlanmaması için sebep kalmaz. Arkadaşınız şuradadır mesela dersiniz. Aşağıya atla, gel yanıma dersiniz. Ya da direkt aşağıya atla, dağdan atla dersiniz. Birisi öyle bir gösterir ki gerçek hayatta sanki yani arkadaşınızı aşağıya zorla atlattırma, yani tehdit gibi olayları falan gösterirler ve hesabınız banlanır. Bu Bedrock sürümünde vardı zaten chat reporting ve Java'ya sonradan Bedrock sürümünden eklediler. Yani ağaçlar var, devrilmiş ağaçlar var. Kazanları boyamak var, kazanın içindeki suyu boyamak var. Direkt shulker'ları boyamak var. Ve daha bunun gibi bir sürü olay varken, R T X bile varken ekleye ekleye chat reporting gereksiz yere insanların masum, hatta direkt masum insanların hesabını banlatan bir güncelleme. Oyunun açıkları bayağı fazla. Bu özelliğin açıkları bayağı bir fazla. Ve kapanacak gibi de durmuyor. Çünkü Mojang bunu güncellemiyor. Gerçi bu özelliği Mojang yaptı demek yanlış olur. Birçok kişi sırf bundan dolayı Mojang'dan nefret ediyor. Ama Mojang'ın bu olayla alakası yok. Sadece emir aldılar. Kim tarafından? Microsoft. Bu chat reporting özelliği sayesinde geçici olarak banlanıyorsunuz ya da kalıcı olarak banlanıyorsanız banlanırsınız. Geçici olaraksa bekleyebilirsiniz ama kalıcı olaraksa mecburen çok oyunculu serverlarda oynamak istiyorsanız kalıcı bir hesap almanız lazım.
Yeni bir hesap almanız lazım. Eski hesapla artık çok oyunculuğa giremiyorsunuz. Ki bir anlık sinirle mesela bütün hesabınız gidebiliyor. Bu çok kötü bir durum. Ve buna her zaman dikkat edemeyebiliyorsunuz. Bu yüzden de hesabınız gidiyor. Yani bu özelliğin çok fazla açığı var ve Mojang, bunu kapatır mısın lütfen? Lütfen. Neyse, o zaman bu videodan da bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.